Siyah ekran çocuk masalları Orman Saati ve Zamanı Unutan Tavşan. Bir zamanlar, Gültepe Ormanı'nın kalbinde yaşayan hayvanlar, zamanı büyük orman saatiyle takip ederdi. Bu saat ne dijitaldi ne de yelkovanlı, çiçeklerin açma zamanı, kuşların ötüş ritmi ve yaprakların düşüşüne göre işlerdi. Bu ormanda, Topik adında minik bir tavşan yaşardı. Topik çok meraklıydı ama biraz dağınık ve unutkandı. Hep oyun oynamak isterdi. Sabah kahvaltısını kaçırır, toplantılara geç kalır, hatta baykuşun anlattığı masalların sonunu bile kaçırırdı. Çünkü zamanı hiç önemsemezdi. Bir gün, orman saati durdu. Kuşlar ötmedi, çiçekler açmadı. Herkes paniklemişti. Bay Bilgemir, yaşlı kaplumbağa şöyle dedi. Orman saati, zamanın değerini bilmeyen biri yüzünden durmuş olabilir. Gözler hemen Topik'e çevrildi. Tavşan kulaklarını indirdi, utandı. Ama Bay Bilgemir gülümsedi. Zamanı öğrenmenin vakti geldi. Topik, zamanı yeniden öğrenmek için 3 göreve çıkmalıydı. 1. Sabah melodisini dinlemek için erken kalkmalı. İkinci öğle gölgesini izleyerek zamanı tahmin etmeli. Üçüncü akşam sessizliğine kadar tüm görevlerini tamamlamalıydı. Topik, sabah horoz ötmeden kalktı, sessizce melodiyi dinledi. Öğle vakti ağaç gölgelerine baktı ve tam vaktinde havuçları topladı. Akşama dek arkadaşlarına yardım etti, oyununu bile zamanında bitirdi. O an, orman saati yeniden çalıştı. Çiçekler açtı, kuşlar şarkı söyledi. Herkes alkışladı. Bay Bilgemir. Zaman, oyun oynamaya da dinlenmeye de yeter. Yeter ki onu iyi kullanmasını bilesin. O günden sonra Topik, hem zamanında işlerini yaptı hem de oyunlardan geri kalmadı. Orman saati hiç durmadı.